Türkiye bir deprem ülkesi. Peki deprem anında neler yaşanıyor? Türkiye'de sergilenmeye başlanan ilk 3 boyutlu simülatör çok yönlü hareketleriyle 7,4 büyüklüğündeki depremi hissettiriyor.
Önce büyük bir gürültü, sonra şiddetli bir sarsıntı. Türkiye'ye getirilen ilk 3 boyutlu deprem simülatörü İstanbul'daki teknoloji fuarında sergileniyor. Sistem yanlara, yukarı ve aşağı doğru hareket 7,4 büyüklüğündeki bir depremi aynen hissettiriyor.
Birebir yaşıyoruz.
Tabii ki. Kesinlikle birebir yaşıyoruz. Sonuçta önemli olan halkı bir şekilde bilinçlendirmek. Bunu ya yaşayarak öğrenirsiniz ya da önceden bununla ilgili bir tedbir alırsınız. Bizim amacımız tamamen tedbir maksatlı. Halk bu şekilde eğitilebilir. Eğitilebilen halk bile bir şekilde sağlık problemiyle karşılaşabilir. Bu simülasyon sistemleri de halkı daha sonraki tedavilerinde kullanılabilir.
Evet, şu an masanın üzerinde sadece bir bardak kaldı. O da masanın kenarına doğru gidiyor.
Eğitim amaçlı hazırlanan sisteme vatandaşların ilgisi ise büyük.
Simülasyon birebir güzel. Aynı deprem hissiyatını uyandırıyor. Ses ve alttan vurmaları da yaşatıyor.
Güzel bir dizayn olmuş. Bize anı yaşattı. Eski depremi hatırladık birden. Tabii korkmadık bu sefer. <laughs> Farkındaydık her şeyin doğal olmadığını. Ama güzeldi.
Depremi yaşamıştınız değil mi?
Yaşadım, ben de yaşadım.
Peki benzerlik olarak ne diyebilirsiniz?
Ayakta olsaydım belki daha iyi benzetecektim. O sırada ben ayaktaydım çünkü. Ama ciddi bir sarsıntı var. Çok tehlikeli olduğu belli.
TRT'ye bir ödül daha. TRT HD kanalı Radyo ve Televizyon Gazetecileri Derneği'nin Cengiz Polatkan özel ödülüne layık görüldü.
Medya Oscar'ları 2011 yılının kazananları belirlendi. Ödül töreninin bu yıl 34.sü düzenlenecek. 2011'in kazananlarını Radyo ve Televizyon Gazetecileri Derneği Genel Başkanı Metin Özkan açıkladı.
Son 4 yıldır 5 yıldır özellikle Oscar 10 tane ödül olduğu için kıran kırana geçen, yani kime verelim, kim alsın, burada <clears throat> neleri baz alalım.